izliyorum hadi. YouTube Türkiye'de artık neredeyse hiç bir Özgün ve gerçekçi bir içerik kalmadı. Türkiye'yi temsil eden en büyük kanalın bile Getirili Cem, Bey Tarzında içeriklerle 10 milyon olması Yaratıcılıktan yoksun insanlara büyük bir yol gösteriyor. Büyümenin yolu kopyalamak. İçerikten esinlenmek veya bir konsepti kendine göre dizayn etmek sorun değil. Ama bir içeriği tamamen aynı konsept üzerinden çalmak, gelişmemiz ve kendi orijinal içeriklerimiz üretmemiz açısından tamamen bir engel. Orkun sırada vurdular ve üstünde gerek var. Bunu izleyen 2 milyon kişi Orkun'a ateş edilmesini merak ettiği için video tıklıyor. Bu içinde şunu mermi. Tıklanma sebebi ve bahşedilen içerik tamamen sahtelikten ibaret. Saçın üçe vurduğunu söyledi bir video. Ve bu videoyu tıklayan herkes Orkun saçın üçe vurduğu için açıyor. Aşırı kötü olduğunu düşünmüyorum. Alınan izlenmem, kazanılan para ve yapılan işleri Hemen yalan atılarak kazanılıyor Senin için clickbait yapmak basit gelebilir Ama gerçekten Türkiye'yi temsil eden büyük kanalların Bu kadar gold digger içeriklerin bütün topluluğu kötü etkiliyor <laughs> Lütfen üzgün olun Kışkırtma içeriklerini halen anlamıyorum Sadece bir insanın bu hareketleri Kamera açık olmadan yaptığını düşünün <laughs> Bu olay psikolojik açıdan sorunlu olarak adlandırılır. Ama eğlence adı altında yapılan bu iğrenç içeriğin video için yapılması onu normalleştiriyor. Ve bu tamamen yanlış. Birini bağlayıp onu özgürlüğünden alıkoymak, Ve yapmanı istemediği fiziksel eylemler yapmak, sırf kamera alındığı için normalleştiriliyorsam, Türkiye izleyicilerinde büyük bir sıkıntı var demektir. Bir insana zorla acı çektirilmesi izleyicilerin istediği içerikse kafalar gerçekten bir şeyler başarmış. Sevinin kafalar. Çünkü bunlar sizin <laughs>

Tek mesaj güdüsü havalı olmak olan binlerce insanın sadece yürüyerek ünlü olduğu komik bir platform. Dans bile edemeyen yeteneksiz insanların yeteneği olan insanları izleyip sadece ekrana bakmaları bile 150 bin like alıyorsam sosyal medyamız yüz ve fizik hareketlerinden ibaret yapmacık bir topluluğa dönüşüyor demektir. Ama asıl saçmalığımız bunları yapıp ünlü olan insanlar değil. Asıl olayımız ünlü edenler. Hani kız çocukları babasını kıskanıyor ya. İleride bir kızım olursa acaba beni annesinden kıskanır mı? Merak ettiğim iki şey var. İlki böyle nasıl görüyorsun? İkincisi bunun neden 12.000 like'ı var? Tamam ben boş bir şey değilim neden 12.000 like... Tamam kısırlar, tamam tamam sakin ol. Sakin ol. Kokuya da hiç Bırak boş ver bunu boş TikTok izleyicileri gerçekten TikTok içerik üreticilerinden daha kötü. İçeriği beğenmelerindeki tek yargılarım üretenin güzel veya büyük götlü olması. Mizah seviyeleri kendini maymunlaştıran insanlar. Ve hayattaki tek büyüklük anlayışlarım güzel veya yakışıklı olmak kaygısı. Yaratıcılıktan ve zekilikten yoksun. Ve yine editen içerikleri artık bırakın. Umarım daha iyi şeyleri hak ettiğinizi bir gün anlar ve buradan kurtulursunuz. Artık sosyal medyanın yarısı çocuklar tarafından kullanılıyor. Eğer gelecekte daha kaliteli bir topluluk istiyorsak şu anki kitlelerimizi güzel içeriklerle büyütmeliyiz. Hiçbir çocuk günde 12 saat boyunca yürüme tiktoklarını izleyip birbirini işkence yapan kanalları taklit etmemeli. Etik dışım sadece para kazanmak için yapılan çılılan veya sahte içeriklere maruz kalmamalı. İnsanlara doğrudan küfür edip iğrenç bir şekilde aşağılayan videoları bırakıp izleyicilerine bir şeyler katan akıllıca hazırlanmış eleştirileri izlemeli. Çünkü bildiğim tek şey büyüdüklerinde onlara dönüşmeleri. 31 saniye demiş. O piçi izlemem ben ya. Yeter artık. <laughs> Amına koymuş. <laughs> Abiden, genel olarak yani, üstünden geçmişler. Ee, abi buna zaten yanlış yorumlamışsın ya. Yani. Şurada 2100 dislike olması bile garip. Ya yani burada aralarında içerik yapan benim arkadaşlarım da var. Yalan yok. E ama arkadaşım olması bir şeyi eleştirmeyeceğim anlamına gelmez genelde böyle toplara girmedim biliyorsunuz. sevmiyorum yani bu Türkiye'nin bazı gerçekleri var ve ne yazık ki insanlar biraz da yani alıcı e, ne istiyorsa insanlar onu yapmak zorunda kalıyor yani alıcı ne alıcının kalitesine alıcı neyi bekliyor e, birçok insan tanıyorum ki kaliteli işler yapmak isteyip de yardıran senelerini veren aylarını veren Saatlerini veren çok insan tanıyorum ve sonunda hep şöyle bir yorum duyuyorum. Tutmuyor. İlgilenmiyorlar. Güzel içerik, özgün içeriği kimse siklemiyor. Ee, ben izlenmiyorum, para kazanamıyorum. Vesaire vesaire. Ve sonunda ufak ufak o insanlar da belki de kuru kahramanlık yapıp ben bunu yapmıyorsam hiç yapmam demek yerine başkalaşıyorlar ve onları yapmaya başlıyorlar. Ve ne yazıktır ki yapmaya başladığı anda izlenmeye, para kazanmaya başlıyor ve bir noktada şu oluyor. Ya kardeşim bana ne ya ben paramı kazanayım da gerisi önemli değil. Aslında hikaye bundan ibaret. Tamam. Bu içerikleri yapanlar en az e, alıcılar kadar suçlu belki. Suçlu demeyeyim de hani e, özgün içeriği üretmek veya bir başka içeriği çalmak belki bir miktar ama kışkırtma dediğiniz şeylerin seviyesi o kadar düşmüş ki yani ben bu videodan dün haberdar oldum. Geçen hafta yatakta böyle uzanırken ee, kışkırtmaları izledim böyle bir merak ettim Ve ertesi günde enislere metilere Şöyle bir metelere şöyle bir yorum yaptım Hani siz youtube'un içindesiniz %100 O kadar iğrendim ki Videoları izlerken Yani Küçücük kardeşlerini Sırf harbiden izlenme almak için Ya kışkırtma tamam nedir Karşı tarafın bayması Sinirlenmesi kışkırtmaktır Ama sen burada psikolojik zarar vermeye Şiddet göstermeye başlarsan Onun artık e, komiklikten yana bir yanı yok ve birçok videoda da çılgın gibi izlenme ve e, like var. Bu da ne demek? Aslında herkesin içindeki o mazoşistlik mi diyeyim, e, sapıklık mı diyeyim bir şeyler var ve on, ondan haz alıyor insanlar. Açıkçası House ben... Gidiyor evet, sonra, ben izlerken nefret ettim ve İnsanların bu kadar like atabilmesi ve kanka bir daha yapın abi çok eğlendik demelerine hayret ettim ve işte orada bu yoruma e, ikna oldum. Olay yapan da değil. Olay alıcı da abi. Anladın mı? Sen o adama o primi vermesen, sen o adama güzel yorumlar atmasan, sen tepkini belli etsen, izlemesen, like atmasan o herif onu yapacak götü bulamaz zaten. O adamı sen bilinçlesen gerçekten yaptığı kötü şey için o adam onu bir daha yapacak yüze sahip olamaz biraz bu açıdan da bakın yani ben saniyi çok severim bu arada hatta benim abonemdir gelir gider izleriz konuşuruz sohbetleriz videolarını da çok seviyorum ee, güzel içerik yapan bir adam ama bu, bu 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 noktayı da atlamayın abi yani siz bilinçli izleyici olmalısınız bak bugün beni e, devletin bir kurumundan aradılar siberle alakalı bir sosyal sorumluluk projesinde e, bir kez daha aramışlardı da olamamıştım bir daha e, aradılar sağ olsunlar e, İlk aradıkları kişi benmişim ve bu bakan abimizin oğulları çocukları falan ben hep beni izliyormuş seviyormuş. O kadar güzel bir sohbet döndü ki ve aslında bizim görmediğimiz arkada o kadar kötü şeyler e, yaşanıyor ki ben böyle kanım dondu yani hani böyle şey oldum. Ulan biz sosyal medya işi yapıyoruz ama insanlar neler yaşıyor? Düşünsene oğlum belki de sırf senin o yalandan sunmaya çalıştığın zengin hayatın bile birkaç tane çocuğun gencin e, yokluk içindeki gencin psikolojisini bozuyor. Belki intihar ediyor. Belki bilmem ne yapıyor. Belki babasını anasına bağırıyor çağırıyor. Ya ben çok... Bir istatistik vereyim abi. Hı. Total intiharlarının %17'si siber zorbalık yani bunların her türlü türevleri yüzünden oluyor. Neredeyse 5 intihardan birisi internet yüzünden şu anda. internetteki ortam yüzünden gerçekleşiyor. Evet. Yani mesela ben burada dinlerken neden rahatsız oldum mesela izlerken? Diyor ki birine küfür etmekten bahsediyor. Ben etmedim mi? Defalarca etmişimdir. Ama ee, küfür etmenin bile küfürü savunmuyorum ama küfür etmenin bile bir raconu olmalı. Yani benim çok ağır sövdüğüm insanlar oldu yayın esnasında. Ama bir gidin geçmişe neden sövdüğümü yorumlayın. Birinin engeliyle dalga geçebilen, birinin işte karısıyla ne bileyim, kadınıyla, kız kardeşiyle, bacısıyla ilgili saçma sapan, sapıkça yorum yapan biridir o. Bilmem nedir. Evet, ne yazık ki sosyal medya böyle. Benim o sövdüğüm kısmı alıyor, koyuyor internete. Açıyorsun, bakıyorsun. E, Tuğkan Gönültaş isimli biri, izleyicisinin birine yardırıyor. Altta da millet yazıyor ki işte vay be, millete bak. Böyle millete küfür ederek para kazanıyorlar diyor mesela. Halbuki onun bir 10 dakika gerisine gitse, e, o bana o eleştiriyi yapan adam benden daha fazla sövmezse neyim? Örnek veriyorum. Hatırlıyorum bir şey. Aklımdan çıkmıyor. Benim teyzemler işitme engelli. Duymuyorlar. Ee, sadece benim ailemde var diye değil, e, herkese karşı böyle olunması gerekiyor. Yani ailemde olmasa da o hassaslığın e, olması gerekiyorken. Bir gün bir şey izlerken sağ altta e, işte işitme engelliler için bir e, şey alfabe kullanılıyor ya. Vücut dille konuşamadık şimdi. Heh. Ya bu genelde böyle sağır denmez işte falan ya o yüzden hassas konuşmaya çalıştığım için sıktım kendimi yanlış cümle kurmayayım diye. Adam onunla ilgili bir saçma sapan bir yorum yaptı. Bunları niye koyuyorlar ki amına koyayım tarzı ya da ne bileyim işte e, gö iş görme engelli biri için niye altyazı koymuşlar ki adam görmüyor zaten. işte a, a, -a İşte benim o sövdüğüm patladığım şeyler bunlar oluyor ve de ne yazıktır ki o insanlar görme engeli olan, işitme engeli olan, herhangi bir engeli olan bir insan o yorumu duyuyor. Ya da ben küfür ettiğim için bile belki onun farkındalığına varıyor ve ben farkında olmadan üzüyorum falan filan. Yani bizim bilhassa Türkiye'deki sosyal medya anlayışı sadece linç üzerine ya. O yüzden iğreniyorum. Bak iğreniyorum diyorum. Ben bu işi yapıyorum ama iğrenerek yapıyorum çoğu zaman. Kendim için değil sadece bu arada. Bana linç geliyor diye falan diye değil. Ben çok şükür linç Yiyecek bir şey de yapmadım, yapmam da Allah da utandırmasın ayrı konu ama başka insanlarda bile sorgusuz sualsiz tonla eylem yapılıyor abi. Biri bir şey söylüyor, arkadan bir, bir tayfa gidiyor. Biri bir şey söylüyor, oraya gidiyor. Hep diyorum ya fanboy olmayın, bir şey olmayın, analiz edin, yorumlayın, inceleyin, ince araştırın, araştırın bakın. Yani anlatabildiğim şu, ya yani anlatmaya çalıştığım şu, iş sizde bitiyor oğlum. İş sosyal medyayı kullananlarda bitiyor, izleyicilerde bitiyor arkadaşlar. Siz akıllı olursanız, siz kaliteli olursanız, siz kafanızı kullanırsanız, doğru gözlem yaparsanız bunların hiçbir ayakta kalamaz abi. Hiçbir ayakta kalamaz bak. Ama eğer siz onlar gibi yapıyorsanız, siz de o izlediğiniz veya işte bu eleştirilen insanlar gibisinizdir. Böyle insan olmayın. Olmayın abi. Sabaha kadar da konuşsak, sabaha kadar da dinleseniz, bu kışkırtmaları, boku çıkan kışkırtmaları öyle söyleyeyim. Gerçekten çirkin kışkırtmalar var. Siz bunlara izlenme kattıkça, like kattıkça bu insanlar bunu yapmaya devam edecek. Let's go. Come on. Come on. It's Uh, no, surrender, no surrender, no surrender Yeah, yeah You know that this right here for forever, work yeah forever. Oh.